Afetleri biraz da turnusol olarak görüyoruz. İnsan eliyle gerçekleşmiş ya da gerçekleşmemiş fark etmeksizin bu gibi krizli ve kritik zamanlarda özellikle de kırılgan gruplar, L G B T artılar gibi gruplar ve ihtiyaçları çok daha ortaya çıkıyor. altı Şubat gibi etkisi çok büyük olan bu afet sonrasında L G B T artıların güvenlik, barınma ya da afet sonrası desteklere erişimleri önündeki engellerin ne kadar yakıcı olduğunu görmüş olduk. L G B T artıların hedef olduğu bu siyasi atmosferde ayrımcılığa ve şiddete maruz kaldılar. Güvenli bir şekilde toplu yaşam alanlarında barınamadılar. Zaten afet öncesi zamanlarda çoğu trans artı için başka bir afet koşulu gerektiriyor bu kimlikler. altı Şubat depremleri sonrasında da aynı şekilde trans kimlikler destek mekanizmaları olmadıkları için, yani tırnak içinde aile evlerine çoğu gidemediler. Akrabalarından destek alamadılar. Kimlikleri tanınmadığı ve bu kimlikle yaşadıkları ayrımcılığa dair bir tanınma söz konusu olmadığı için bu kırılımlar göz ardı edildi. Burayı söylemek çok üzücü ama insani yardım alanındaki birçok kurum tarafından bu ihtiyaçlar görülemediği için maruz kaldıkları şiddet ve yaşadıkları travma şiddeti giderek de arttığını söyleyebiliriz. Burada taleplerimiz yıllardır sürüyor. Özellikle eşitlik maddesine tanınmak gibi, ama onun dışında yerel yönetimler çok kritik bir noktada duruyor kamu içerisinde ya da insani yardım alanında çalışan, afet alanında çalışan örgütler. Buraların hem hak temelli bir bakış açısına sahip olması hem de toplumsal cinsiyete duyarlı bir afet müdahale planı çıkartması gerekiyor. Hak temelli örgütlerin kapasitesini güçlendirmeye ya da ihtiyaçları daha ses, yüksek sesle söylemeye ihtiyaçları olduğunu düşünüyoruz. L G B T artı örgütleri, hak temelli örgütler, afet alanında çalışan çatı örgütler ya da kurumlar, insani yardım alanındaki kuruluşlar ya da yerel yönetimler, bu aktörleri bir araya getirerek aslında hem meselenin öznesi olan örgütlerin kapasitesini afet alanında güçlendirmek hem de meselesi afet gibi konular olan örgütlerin kapasitesini L G B T artı kapsayıcı bir, bir afet müdahale planı çıkartmak. Bunun için kendimizi böyle bir misyon belirledik ve bu çalışmayla, bu projeyle de niyetimiz dokuz ay son, sonrasında farklı aktörlere farklı şeyler söyleyecek L G B T artı kapsayıcı bir müdahale modeli geliştirmek.